Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, ben P S G Mike'ı aldım. Ee, üç arkadaşımla oynadım. Hemen rahatsız etmeyi alayım da kimse davet etmesin. Ee, bir yenilgi aldım. Hemen onu da göster. İki yenilgi almışım, pardon. Ee, fullledik, çok kolaydı. İki tanesini hata ile yaptık. İki yenilgiyi. Hemen videoları izletelim savaş günlüğünden. Niye açılmadı? Hah. Ee, yanımda Legend Star diye bir arkadaş vardı. on dokuz K hesabı böyle. Sonra Tomar arkadaşımız vardı. üç bin kupa. Bunun ana hesabı otuz K. Ee, ana hesabına bir şey oldu, giremedi. Onun için yan hesabından oynadık. Ee, kandiliniz de mübarek olsun. Hemen videolara geçelim. Ee, her kademeden bir tane video izleteceğim. Bakalım nasıl maçlar olmuş. Bu maç bayağı heyecanlıydı. Yani ben yenileceğiz diye azıcık korktum. Ben oradan gittim ve çok kötü bir şans. Şurayı göstereyim. Ben öldüm. Ve burası yani şansa kurtuldu gibi bir şey oldu. Şurada ve çok büyük hatalar oldu maçta. Çok güzel bir neydi? Ulti attı Tomar. Orada Tomar atamadı. Ben denedim ulti doldurmak için. Ultiyi de fazla dolduramadım. Aksesuar ama bayağı işe yaradı. Ama bu maçlarda değil. Normalde diğer aksesuar kullanacaktım. Ama bizde şurada kötü bir aksesuar, yıldız gücü, ay e, ulti attım. Yani heyecandan, yani son maç. Onun için azıcık kötü oldu. Sonra ben burada sinirlendim zaten. Şuradan topu at. Ben bunu, ben bunu öldürdüm. Ama öldüremedim. Ben orada bir Dynamike hata yapacağını biliyordum. Ama orada Amber gelince atamadım. Rosa olsaydım atardım. Şimdi Dynamike da karşıda bazen çok kötü oynadı. Ben onu aldım. Benim amacım sadece ulti doldurmaktı. Zaten ultiyi doldurunca alıyoruz. Şu an top geride kaldı. Ben azıcık daha ulti dolduruyorum Dynamike'ı öldürmek için.
Ee, ben size kötü oynadığım maçı izlettim neyse. Ee, sonra böyle yaptık. Ben oraya bile bile ulti attım. Orayı görmediğim için. Amber falan varsa direkt ölsün diye attım. Ee, işe yaradı mı? Hayır ama yani gerekliydi. Amber olsaydı belki de atamayacaktık veya Rosa. Rosa dibimdeydi ama. Tamam. Böyle yaptık arkadaşlar. O da onu gol attı. Ay attı. Son anda kaleyi de vurdu, gol oldu. İlk maçımız böyleydi. Ee, sonra diğer maçı izleteyim. Savaş günlüğüne girelim. Ee, iki kere yenilgi aldık clean shot'ta. Diğerleri çok iyiydi yani. Orta saha. Orta saha ilk baş ben Rosa oynadım. Sonra ben değiştirdim. Shelly alayım dedim. Shelly bayağı işe yaradı. Yani değişik bir taktik uyguladık. Mesela Rosa oradan haşin çalılar at haşin çalılar mı? Onu atıyor işte. Her neyse golü attık çok rahat bir şekilde. Ee, sonra e, ben Shelly ile giriyorum. Ben normalde Rosa alıyordum. Yenilmemek, direkt burayı direkt full şey çıkarmak için de şey yapalım dedim. Gördüğünüz gibi maç çok kısa bitti. Onun için buradan bir tane daha maç izleteyim. Nerede o? Orta saha. Orta saha. Şu. Bunu izleteyim. Bu sanırsam çekili e, çok çekilişli mi? Neyse işte anladınız. <laughs> Diyemedim. Ben burada ikisini de aldım. Şurayı da kırdım. Attı bana. Ben de oradan sağa bıraktım. Attım golü. Sonra zaten bundan sonra morali herkes aldı. Yani Edgar'ın öyle bir şey yapması çok da mantıksızdı. Bazı rakiplerle berabere kaldık. İki tane rakiple. Onlar gerçekten çok iyiydi. Yani böyle kazandık. İlk maçlardan bir tane izleteyim. Maçlarımız çok kısa bitti. Ee, Süper Stadyum ilk maç. Burada aslında Bibi almanıza gerek var. Ama Bibi sonra Jesse ve şey alırsanız çok rahat eder Amber. Ama Amber yerine Amber'ınız olmayabilir. Ben burada zaten bir sürü can azalttım. O yeterli oldu zaten. Amber eğer var, Amber eğer yoksa burada Poco da alabilirsiniz. Çünkü Poco bayağı işe yarıyor. Ben geldim orada kötü bir hata yaptım ama orada düzelttim gibi bir şey yaptım.
Orada bizim sende attı sandım, benim orada canım falan azalıyor. Ölüyorum ama atıyor muyuz? Atıyoruz diye düşünüyorum. Atıyoruz. Güzel, sağ tarafa bırakmış. Temiz gol. Kazanacağıma emindim ama yani, yani o kadar emin değilim, yani emin konuşmamak gerekir diye. Ama kazandık. Kolaydı. Siz de kazanabilirsiniz. Yani zor bir şey değil. Umarım hepiniz kazanırsınız. Mutlu olursunuz. Aham da bu da attı. Ee, ben size bir tane bir tane neydi maç izleteceğim, beraberlik maç. O maç Efso'ydu. Şu maç. Şu maç bence çok güzeldi. Yani biz de kazanabilirdik, onlar da kazanabilirdi. Çok güzel oynadık iki takımda. Ben haşin çalılar attım. Görüyorsunuz normalde onlar defans yapar ben haşin çalılar atınca. İki takım da birbirine rush atınca ben orada haşin çalılar kullanmasaydım şu an yenilmiştik yüzde yetmiş beş. Ee, o Rico bayağı önemliydi onu durdurmak. Ee, sonra o onları şu an kırdık gibi. Gördüğünüz gibi. Ben Rosa'yı almayı almaya çalıştım. O da öldü. Sonra canım çok az olmasaydı, bir de ulti olsaydı falan çok iyi olurdu da. Sonra şu Rico, karşıdaki Rico çok iyi oynadı. Yani mükemmel oynadı. Legend Star güzel bir ulti attı, sonra onları patlattı direkt. Şu an biz bayağı daraldık, dar çekildik. Dara çekildik. Bayağı kötü oldu orası. Sonra bayağı iyi oldu. Ben rahat gol attım diye düşünürken tabii Rico bırakır mı? Rico Bey hepsini aldı ve gol atıyorlar. Yani bu çok üzücü, üzücü oldu yani. Direkt bir moral gitti zaten. Takımın ama hiç suçu yoktu. Yani karşının iyi oynaması diye düşünüyorum. Ve ben burada kaptım. Kaçırır mıyım? Tabii ki. Tabii ki de kaçırmam. Geldim. Çok güzel. Beleşçilik yaparak gol attım. Yani mükemmeldi yani. Şu an tekrar moral geldi bana. Yani berabere olursa hiç üzülmeyecektim. Zaten berabere oldu. Çünkü karşı iyi oynadı bayağı. Bir de maçın heyecanı falan. Yani siz de heyecanlanmışsınızdır. Şurada ben atacağım sandım. Atmak üzereydik hatta.
Onlar doğdu. Çok kötü oldu ama. Çok geç bastı neydi Legend orada. Şeyi. Burada yüzde yetmiş yenileceğiz diye düşündüm. Sonra sonra neydi son anda ultilerle falan mücadele ettik. Ben topu aldım. Ee, Legend'e attım işte. O da dışarı attı. Aslında ben orada topu ultiyle geriye çeksem mantıklı olurdu. Aslında uzatmalar azıcık daha sürseydi belki yapabilirdim. Son anda orada ben topu alıyorum. Azıcık topu bile bile sürüyorum. Kaleden uzaklaşsın diye. doksan üç canım. Aa, ölmedim. Son anda canım doldu. Sonra atacakmış gibi oluyoruz, atamıyoruz. Bana attı. Burada da benim küçük bir hatam var. Şuna baksanıza ya. Ya adamın oraya neydi koşacağını herkes bilir ya. Herkes bilir. Yani sağ tarafa bırakamadım. Burada da yedik sandım. Onlar da artık e, saldı gibi. Yani biz de saldık son anlarda. Berabere biteceği belliydi zaten. E, yani bu kadar. O zaman sizlerin gözü önünde bir el bir oynayalım. E, nasıl yani zıplayışları, ulti atışları falan nasıl, onları da öğrenmiş olalım. Top bırakıyor işte gördüğünüz gibi. Böyle çok rahat alabilirsiniz. İki kişiyi öldürdüm. Aldım buradan. Şu da öldü. Şu an bunu aldık. Gelirse hep her türlü durdururum. Yani çok iyi bence. Ulti atışını görmedik ama. Ultiyi boşa atmayayım o zaman, değil mi? Şunu direkt dondurayım bir tane de. Bir tane şöyle oto ulti basayım. Çok güzel ulti atışı var. Yani ben beğendim. Yani toplu moplu böyle güzel bir şey. Bakalım onda da Dyna var. Çok güzel. Aldım. Ama bu da bir birincilik oldu. Çok da güzel oldu. Ee, tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.